Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İran, Rusya'ya SİHA gönderdiğini kabul etti. İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahiyan, Rusya'ya Ukrayna Savaşı'ndan önce silah sattıklarını söyleyerek, Rusya'nın İran'a ait SİHA'ları kullandığı netlik kazanırsa buna kayıtsız kalmayacağız ifadelerini kullandı. İran Dışişleri Bakanı, başkent Tahran'da düzenlenen Asya Pasifik Haber Ajansı Birliği toplantısında konuştu. İran'ın Ukrayna Savaşı'nda kullanılmak üzere Rusya'ya silah göndermediğini belirterek, bu yöndeki iddiaları bir kez daha yalanlayan Abdullahiyan, Rusya'ya Ukrayna Savaşı'ndan önce silah gönderdik, savaşın başlamasıyla Rusya'ya silah göndermeyi durdurduk. Ayrıca Ukrayna Savaşı'na ilkesel olarak karşıyız. Rusya'ya ise savaşta kullanması için silahlı insansız hava araçları veya füze göndermedik ve göndermeyeceğiz. Bu konunun açıklığa kavuşması için Ukrayna ile çalışmaya hazırız, dedi. Söz konusu iddiaların araştırılmasını da isteyen Abdullahiyan, İran ve Ukrayna taraflarından oluşan uzman bir ekiple ortak bir toplantı yapılmasına ve Ukrayna'nın elinde bulunan tüm kanıtları sunmasına hazırız. Eğer bu görüşmede Rusya'nın İran'a ait SİHA'ları kullandığı netlik kazanırsa buna kayıtsız kalmayacağız açıklamasında bulundu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.